İyi günler sevgili Açık Radyo dinleyicileri. Ben Selim Badur.
Ben Ayşegül Tözeren.
Efendim on yedi Haziran iki bin yirmi iki bir Cuma günü doksan beş nokta sıfır Açık Radyo'dayız. Böyle sağlık programındayız ve çok sevdiğimiz, çok e, saydığımız, bilgisine çok güvendiğimiz ve bu süreçte, pandemi döneminde e, hani halk kahramanı falan demeyeyim, böyle abartılı bir şey gibi insanın çok saygıyla dinlediği, söylediklerini e, dikkatle e, değerlendirip e, değer verdiği bir kişi. E, Esin Hoca'yı da ben çok e, yıllardan beri tanıyorum ama e, ben iki e, önemli özelliğini daha vurgulayıp şimdi kendisine bırakayım. E, bir tanesi e, bu süreçte hem e, bazı sosyal medyada, özellikle T yirmi dörtte hem e, çeşitli yazılı basın organlarında pandemiyle ilgili e, bilimsel ya da paramedikal yazı, bilimsel, bilimsel ortamlar dışında yazdığı yazıları ben Türkçesine o kadar hayran oldum ki her seferinde Esin acayip sen edebiyat yaptın gibi şeyler söylüyordum. E, yani gerçekten Türkçesini çok severek okudum, çok e, takdir ettim. E, bir de tabii e, kendisinin bu e, enfeksiyon hastalıkları uzmanlığı var ama örneğin Türkiye'de çok yani e, erişkin aşılama merkezini kurmuştu ki bu da çok önemliydi bu konuda öncü olması açısından, eğer yanılmıyorsam lütfen kendisi düzeltsin. Evet, Sayın Esin Şenol konuğumuz, hoş geldiniz.
Yani düzeltecek hiçbir şey yok. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, çok ilham verici ve moral verici konuşmalar. Ben şöyle düşünüyorum. Şimdi bu Afrika kökenli maymun çiçeği salgını, sessiz salgının da başlamasıyla birlikte artık e, akademisyenlerin kamuyla bir buluşma yolu bulması gerektiğini ve bu bilimi hani masadan kaldırıp gerçek ihtiyacı olan insanlara eriştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla e, hekim değil, aynı zamanda akademisyen de e, takımcı olmak zorunda. Çünkü e, çığ gibi büyüyen bir salgın çağındayız. Ayrıca salgınların başlayacağı ülkelerde çığ gibi büyüyen bir yoksulluk ve gerçek sağlık hizmetine ve gerçek ihtiyaçlara erişememe sorunu var. Bunları iyi tanımlayamazsak eğer dünyanın nasıl tek bir kristal küre olduğunu deneye, deneyimleyerek yok oluşa doğru gideriz diye düşünüyorum ve bu sözlerimde de hiçbir abartı yok. Tanıtım için tekrar çok teşekkür ediyorum. İkisi de çok sevdiğim iki programcı ve çok sevdiğim iki arkadaşım aynı zamanda.
Söylediklerinizde hiçbir abartı yok yani. Ama bu arada şunu da belirteyim hemen, kimseyi de böyle tanıtım programı böyle karşılıklı methiyeler ve övgülerle geçeceğini zannetmesinler. <laughs> Esin Hocam'ın elbette. Ama ne kadar güzel bir başlangıç yaptı bana kalırsa.
Evet.
Yani bu halkın anlayacağı ondan bütünleşme, bu da önemli bir konu.
Evet.
Çok çok katılıyorum hocam dediklerinize.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ben bir soru sormak istiyorum ve sorularımızın çerçevesini önceden veriyorum ama e, bugün sabah düşünürken aklıma geldi bu soru. E, Covid on dokuzla ilgili e, çok kitap yayınlandı, yayınlanmaya devam ediyor ve acaba ileriki kitaplara e, bir yön gösterme açısından güzel olur muydu?
Acaba aramızda telepatik bir bağ olabilir mi diye düşünüyorum Ayşegül. <laughs> Biz yayınlamak üzere akademik çalışmaları yani bu şeyde deriz, yayın aşamasında diye onların bazı başlıkları üzerinden ama aslında benim hikayemi anlattığım bir e, ne diyeyim etkileşim süreci. Yani pandeminin içinde ve ortasında bir bireyin pandemiyle etkileşim sürecine dair kitap son aşamasına <laughs> geldi ama bunun ipucunu hiç kimseye vermemiştim. Sen de bilmiyorsun aslında. Tesadüfi bir soru oldu ve müthiş bir soru oldu. Teşekkür ederim.
Ee, şimdi daha da çok sormak istiyorum.
<laughs> Onun için yani iki editör falan okuyor tabii doğal olarak hatasız bir şey olsun diye. Ee, şeyden sonra, kitaptan sonra umarım yaparız gene bir program. Ben keyifli bir kitap olduğunu düşünüyorum.
Elbette.
Keyifli bir kitap oldu. Yani ben sevdim yaptığım işi.
Ya bu sadece sizin, sizin şimdiden önce, öncülüğünü alalım. Kitabın
<laughs>
İlk program bizim.
tanıtımı çok olarak Açık Radyo'da. Evet.
Tabii ki seve seve. Aynı pet e, hayvan dükkanlarında e, köpeklere geçerek taşmış ve taşınca bu bizim çiçek aşısına, yani e, yeni jenerasyon diyeceğimiz yan etkileri nispeten hafifletilmiş, Hıfzıssıhha'nın bulduğu aşı suşuyla üretilmiş çiçek aşısını onlar Irak'a savaşa giden askerlerine yapmışlar. Hem de çok iki bin üç yılında yapmışlar.
Ne zaman? Hangi yılda? Yani
Hem de
Oradaki bez yukarıda buzdolabının
yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksenli yıllarda çiçek eradike oldu ve çiçek aşısı uygulaması durduruldu dendi.
o onun içine.
Ama biliyoruz ki bir takım merkezlerde hala çiçek aşısı üretimi devam ediyordu.
evet. Evet.
Amerika, Amerikalı askerleri iki bin üç yılında uygulandı yani çiçek.
Evet, hem de çok sayıda. Yani binlerce askere yapmışlar.
Orada kalsın.
Bu yeni jenerasyon dediğimiz modifiye Ankara Brasilia suşuyla hazırlanan fakat yan etkiler görülmüş. Yani miyokardit hafifletilmiş ama gücü azalmamış bir başka aşı var e, ellerinde. Ama aşı stokları kısıtlı tabii, onu söyleyeyim. E, Amerika'nın e, mutlaka bu e, bilginin paylaşılması ve böyle bir salgın konusunda farkındalığın artırılması lazım. Ama bunlar iyi günlerimiz. Yarın bir gün ben maymun çiçeği salgın ölümleri sessizce halının altına süpürülecek gibi duruyor. Eğer durdurulamaz.
Günlerde <laughs>
Evet. <laughs> Sonra kitabı konuşuruz. Çiçek, böcek, şiir falan.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Hocam şiir de tehlikelidir biliyorsunuz. <laughs> E, maymun çiçeğiyle ilgili bir şey daha sormak istiyorum ben. E, bizi dinleyenlere yönelik olarak e, siz üç tane şunu şunu
Ve bu arada tabii ki içi sıvı dolu ve hızla böyle içi o sıvının iltihaba dönüştüğü ağrılı lezyonlar ki bizim genital bölge dediğimiz bölgelerde olup gözden kaçabilir, yani görünür yüzde e, falan olmayabilir. Aktif vakalar dediğimiz onlar. Onun için e, kamu spotları dediğimiz şekilde uyarmak lazım insanları ki aile hekimlerinin de bugünlerde hani yığılmış COVID dışı vakalarla
Tamam, tamam.
Ama belki e, gözünden kaçtıysa son e, ayın e, Türk bilim dünyasının dünya bilimine en büyük katkısını biliyorsun değil mi? Bana göre ben ona veriyorum. Yani bu ilgili Gaziantep Üniversitesi Rektörlüğü üniversite kampüsündeki soyun.
vakalarda ama azalma trendi sürerken bile son bir haftada üç buçuk milyon kişi test edildi.
Ç.
Testler çok azalmış olmasına rağmen bizim gibi ülkeler veri olmazken ama bu arada yapamıyoruz. Çünkü aşınız eksilmişse ve başka risk faktörleriniz varsa ölüm artışları örneğinde olduğu gibi artış gösteriyor. İngiltere'de en aşağı yüzde yetmiş seksen nüfus hem aşılandı hem omikronla enfekte oldu.
Evet, şimdi oldu. Ulan bu da şeye çok çevirmiş.
Böylece hani e, sesi kısılmış, politik olarak bitirilmiş, evet alevi azaltılmış aşılama sayesinde nispeten aşılama ve geçirilen enfeksiyonların kısa süreli de olsa bağışıklığı sayesinde bir e, tanışıklık oluşturduğu salgın bir e, ne diyelim bir yangın şeklinde sürüyor ama biz sessize aldık. E, şimdi taştığı zaman hastaneler anlayacağız gibi duruyor. Bu da e, sonbaharı bulur mu artık bilemiyorum. Çünkü bir artış trendi var ve önüne geçmek için de çok fazla bir şey yapmıyoruz. Maske dahil.
Peki hızlı girdik. Bir müzik arası ve dinliyoruz.
Hocam bizim bir e, sürprizimiz var size.
<laughs>
İlk şarkıyı e, Esin Hocam sunacak.
Ya
<laughs> Yo, İstersen önce şarkıyı hakikaten ben çok sevdim. Ee, bu e, Kenan Doğulu'nun bence eşsiz bir şarkısı vardır, bilirsiniz.
Ne oldu?
Ee, Kurşun Adres Sormaz ki diye. Benim oğlum da e, üç yaşında falan bunu ezberine almış. O kadar güzel bir şarkı ki gerçekten. Bunun değişik bir versiyonunu dinleyeceğiz şimdi. Ve şahane bir sesten dinleyeceğiz aslında. Ee, Elif Sanchez söyleyecek. Kenan Doğulu'yla birlikte.
Çal.
aa, peki dinleyelim, ben bilmiyorum onu. Siz ne yaptınız
<laughs>
Hala organizasyon.
ya? Peki dinliyoruz efendim.
Antivirallerin tekrar tekrar pozisyonlandırılması, özellikle bu e, klorokin ve işte e, ivermektin gibi e, ısrar edilen bir takım ilaçlar oldu. Onlar da pandeminin böyle coğrafi işaretleri gibi diyeceğim ama klorokin ilk Fransa'da bir e, bizim bilimsel olarak da sonradan yani çok e, tuhaf bile olduğunu fark ettiğimiz bir grup tarafından çıkarıldı. Şöyle, salgınlar biraz böyle, insanlar sağduyu yükümlü ve safsataya ve e, kolay ve e, ucuz e, klişelere çabucak kapılıyorlar ama e, ilaçlar da hani şöyle diyeyim, e, antiviral bazı ilaçlar var. E, bir tanesi Paxlovid. Dünyada bir e, AIDS ilaçları grubundan tanıdığımız ama tam olarak yani orada mekanizmasını kullandığımız ama burada COVID'e dön- geliştirilmiş bir ilaç var. Oldukça da iyi etkili görünüyor ama tabii pahalı. Ee, ve e, Amerika bunu yaygın bir şekilde kullanıyor. Amerika'da bu e, ölüm artışı bu ilacın yaygın kullanımına rağmen, iyi risk grupları tanımlamasına rağmen oluyorsa gerçekten bu da ayrıca bir düşünülmeli. Onu kenara koyayım. Bazı bizim monoklonal antikorlar dediğimiz direkt virüsün etkisini baskılamayan ama girmesini, tutunmasını önleyen ajanlar var. Ama onlar varyant değişimiyle birlikte bazılarında güç ve etki yitimi oldu. Elimizde kalan ajanlar ise damardan verilmesini gerektiren ve iyi tarif etmek, yani iyi yakalamak risk gruplarını gerektiriyor. Ama e, dediğim gibi bu Paxlovid, Molnupiravir, e, bir tane monoklonal antikor, e, bunun dışında hastanede yatan hastalarda kullandığımız kortikosteroid, bazı romatizma ilaçları gibi ilaçlar dışında çok hani grip kıvamına geldi, gel polikliniğe sana bir şey vereceğim diyeceğimiz bir aşama yok henüz, onu söyleyeyim. Ve önleyici, erken verilirse önleyici ama hastanede yatarken durdurucu daha iyi ilaçlara ihtiyacımız var.
Altan. Efendim? Wow.
Ne risk yollayacağımız ilaçlara ihtiyacımız var ama e, bu sonbaharda büyük bir grup olarak e, tekrar aşılanmaya ihtiyaç duyacağız. Benim öngörüm budur.
Ayşegül.
Aa, biz bunu kısmışız.
Evet, o zaman e, Eylül'ü bulmadan Ağustos'ta boosterları olmak lazım diye düşünüyorum ben.
Evet, evet, tam olarak böyle. Evet, ben üstelik e, altmış beş yaş üzeri, yani annemle babam dahil altmış beş yaş üzeri olanlara ortadan hareketlenmeye başlamasıyla birlikte, çünkü hipoksi ve ateş var.
Hmm.
Yani kırılgan gruplarda kısa da sürse var.
Çeviriyor mu?
Hı?
Dolayısıyla hem de hemen ilacı devreye sokmama rağmen var.
Çeviriyor musun onu?
Hayır, şimdi ısı, bunun basılması için
Dolayısıyla gözden kaçıp bu hani Hakan
Isınması lazım.
ısınması lazım.
ölümleri anlatıyor ya bizim T T B pandemi çalışma grubundaki arkadaşımız.
Şu anda elli derecede.
Haftalık beş yüz ölüm diyor. O dünyadaki trende o oturuyor mesela.
Hmm. Kaça kadar geliyor?
Yani tabela üstünde
Covid ölümü saymadığımız ölümlere oturuyor. Bence de aslında beş yüz ölümden aşağı yok, e, boosterlarımızı yaptırmalıyız diye ben de
bunu bilmiyoruz. Da yeterince.
Evet, aşı müzik arasına gitmeyelim. İstersen devam edelim.
Evet. Ee, şimdi şunu da düşünüyoruz. Şimdi e, belli yaş üstüne, altmış beş yaş üstüne şu anda yaptırırsak üç ayda bir aşılıyor ya. E, Eylül ayında böyle bir e, şey arkaya kaplama falan yapıyoruz.
Evet.
E, Eylül ayında tam düştüğü e, zamanda e, onların da e, aşı dönemi gelecek. E, Ekim'de tekrar olmaları gerekecek falan diye. Keşke bu aşılar üç ayda bir aşılmasa da e, hiç aşı
Evet.
Gördüğün gibi hiç almamış.
olsa yani kayıt, kayıt yolunda yoksa bu yasakları hiç yapmasak diye düşünüyorum.
Sıcaklık daha
Biz
istiyor.
Tam ısınmamış yani.
önersek, yani akademi olarak biz veriye dayalı olarak önersek.
Yaldızdan yaldıza fark eder.
Mesela biz inaktif aşıyla güzel bir yayın yaptık İncem'in dergide, biz de orada şunu söyledik.
Bazı yaldızlar çabuk alır, bazıları geç alır. Isınması gerekir.
Üç aydan sonra gitti.
Bastığın malzeme önemli.
Hmm.
Yani iyi üretim teknolojisi aslında o kadar önemli ve denetlenmesi gereken bir parçasıyken ve dış denetime bu kadar kapalıyken Türkiye, insan bir huzursuzluk duyduğu için, yoksa hiçbirimiz, yani yerli üretim böyle başlamamalı.
Hmm. Evet.
Çok daha e, artık biz, yani şöyle diyeyim, yürümeyi unutmuş bir kişiyiz, emekleyerek başlamalıyız.
Hmm. Şurası almamış, niye almamış?
Ama bizden istenilen yürümeyi unutmuş bir hastanın gerek kar amacı güden bir
Ama tekrardan bir daha ilgileneceğiz.
Semir Berk burası mı abi?
bakanlık tarafından ve güdümlü üretilmiş bir yerli aşıyı
Semir Berk Atölye.
Ne atölyesi?
nerede üretildiği yerin denetimi yokken
Semir Berk.
Yok.
koyamazsınız yani. Buna akademi de kıyameti koparır, aklı başında herkes kıyameti koparır.
Bu çok doğru bir tanımlama ve özet geçtiniz hocam. Kesinlikle katılıyorum.
Evet, ikinci soruma geçeyim. Kerem Akçı dedik, yine Kerem Akçı devam edelim. Son dönemde Covid on dokuzun son döneminde ama hep de var. E, bu I V C vitamini uygulama.
Evet.
E, anti-aging için I V C vitamini uygulanıyor, Covid için uygulanıyor.
<laughs>
Bu mucize mi? Herkese I V C vitamini.
Yumurta almadık la, alayım mı?
C vitamini almak o kadar kolay ki aslında.
Ha?
Yani ben onu
Onu bir alayım.
Ee?
e, ucuz ve kolay bir şey ki. Yani limon suyu sıktığınız zaman, yarım limonun suyunu sıktığınız zaman günlük C vitamini ihtiyacınızı karşılamış oluyorsunuz.
Yaz meyveleri.
Ve üstelik damardan uygulanan bu tarz vitaminleri iştah